Galaksimiz Samanyolu'nda yüz milyardan fazla yıldız var. iki bin on iki yılında yapılan bir çalışmaysa bu yıldızların her birinin etrafındaki gezegen sayısının en az bir nokta altı olduğunu ortaya çıkarmıştı. Yani sadece galaksimizdeki gezegen sayısı en az yüz altmış milyar civarında olmalı. Sorun bu gezegenleri tespit edip doğrulamak. Bugüne kadar gerçekleştirilen farklı projeler ve uzaya gönderilen Kepler veya TESS gibi teleskoplarla dört bin beş yüz kadar öte gezegen tespit edildi. yedi binin üzerinde ise öte gezegen adayı doğrulanmayı bekliyor. Tüm bu öte gezegenleri tespit edip gezegenlerin kütle, çap ve atmosferleri gibi bilgilerini edinmek için çok farklı yöntemler kullanılıyor. Bu kanalda da daha önce öte gezegenlerin transit yani geçiş yöntemiyle nasıl keşfedildiğini anlatırken bir başka videodaysa radyal hızdaki değişim yöntemini ele almıştık. Anlattığımız bu iki yöntemle bugüne dek binlerce öte gezegen keşfedilmiş olsa da en önemli dezavantajları bu yöntemlerin dolaylı gözlem teknikleri olmaları. Yani bu yöntemlerle keşfettiğimiz öte gezegenleri doğrudan göremiyor ya da fotoğraflarını çekemiyoruz. Bugünse doğrudan görüntüleme yöntemini ve önemini NASA'nın Starshade projesiyle birlikte anlatacağız. Başka yıldızların etrafında dolanan gezegenlerin yıldıza oranla ışıma güçlerinin oldukça düşük oluşu onları doğrudan gözlemlememizi de çoğu zaman neredeyse imkansız hale getiriyor. Bu da öte gezegen keşifleri sırasında doğrudan gözlem tekniklerinden daha çok dolaylı gözlem tekniklerini elverişli bir duruma getiriyor. Çünkü dolaylı gözlem tekniklerinde gezegenleri görmeye ihtiyaç bile duymadan keşfedebiliyor, hatta kütlelerini, çaplarını bile ölçebiliyoruz. Örneğin transit yönteminde bir yıldızın önünden geçiş yapan bir gezegenin yıldızın parlaklığını hangi oranda düşürdüğüne bağlı olarak çapını yani boyutunu ölçebiliyoruz. Ya da radyal hızdaki değişim yönteminde bir gezegen ne kadar yüksek kütleli ise yıldızın daha fazla yalpalama hareketi yapmasına yol açıyor ve böylece kütlesini hesaplayabiliyoruz. Gel gelelim transit yönteminde bir gezegen yıldızının önünden henüz geçmediyse o gezegeni keşfedemiyoruz. Ya da yıldızına uzak mesafede seyreden bir gezegen bir tam turunu yakındaki bir gezegene göre çok daha uzun bir sürede tamamlayacağından yıldızına uzak yörüngelerde dolanan gezegenleri de bulamıyoruz. Oysa yıldızın etrafının fotoğrafını çekebiliyor olsaydık gezegenin yıldızın önüne geçmesini beklememize gerek kalmadan keşfedebilirdik. Üstelik bu gezegen yıldızına çok uzak mesafelerde olsaydı bile bu onu keşfetmemize engel olmazdı. Peki buradaki sorun tam olarak ne? Bu noktada milyonlarca ışık yılı uzaklıktaki gök cisimlerini fotoğraflayabilen teleskopların yalnızca birkaç yüz ışık yılı uzaklıktaki bu gezegenleri bulmasının neden bu kadar zor olduğunu sorgulamamız gerekiyor. Bunun sebebini anlamak için Mars'ın yörüngesine Hubble Uzay Teleskobu'na benzer güçlü bir teleskop yerleştirdiğimizi düşünelim. Bu mesafeden böylesine güçlü bir teleskopla bile dünya yaklaşık olarak bu şekilde görünürdü. Uzaklığımızı on kat daha arttırdığımızda ise elde ettiğimiz dünya görüntüsü daha küçük ve daha düşük çözünürlüklü olurdu. Uzaklığı bir on kat daha arttırdığımızda ise artık Güneş sisteminin sınırlarındaki Kuiper kuşağına kadar ilerlemiş oluyoruz. Bu uzaklıktan sonra dünya neredeyse fark edilemiyor bile. Bu bin dokuz yüz doksan yılında altı milyar kilometre uzaklıktan çekilen meşhur soluk mavi nokta fotoğrafındaki uzaklığa yakın bir mesafe. Ama aslında hala çok da uzaklaşmadığımızı söylemem gerekiyor. Çünkü dünya nokta halinde de olsa hala görülebiliyor. Ayrıca henüz güneş bile görüş alanımıza girmedi. O zaman biraz daha uzaklaşıp dört nokta üç ışık yılıyla bize en yakın yıldız sistemi olan Alpha Centauri'den dünyamıza bir bakalım. Artık gezegenimizin etrafındaki yıldızımızı da görebiliyoruz. Ama bu mesafeden baktığımızda artık güneşin ışığı dünyayı görmemizi tamamen imkansız hale getiriyor. Çünkü güneş dünyadan milyarlarca kat daha parlak. Aslında burada enteresan bir paradoks karşılıyor bizi. Teleskopları soluk cisimlerdeki ışığı mümkün olduğunca toplayıp parlak biçimde gösterebilsin diye inşa ediyoruz. Ama yıldızların etrafındaki gezegenlere bakmaya çalıştığımızda teleskop yıldızın ışığını da toplamaya çalıştığı için bu defa asıl görmek istediğimiz objeyi, yani gezegeni kaybetmiş oluyoruz. O halde bu yıldızın ışığını kısmanın bir yolunu mutlaka bulmamız lazım. Sizce çözüm ne olabilir? Günlük hayattan bir düşünün. Güneşe doğru baktığımızda güneş gözümüzü alır ve bu etkiyi minimize etmek adına farklı basit yöntemler kullanırız. Güneş gözlüğü bunun için iyi bir çözümdür. Ama elimizde güneş gözlüğü yoksa güneşin olduğu kısmı elimizle kapatarak güneşin çevresini daha rahat görebiliriz. İşte doğrudan görüntüleme tekniği dediğimiz keşif yönteminde yapılan şey de aslında tam olarak bu. Uzay teleskopları ya da dünya üzerindeki teleskoplara entegre edilen koronagraf cihazları yıldızın olduğu bölgeyi kapatarak etrafındaki gezegenleri görmemize imkan tanıyor. Bu yöntemle bugüne kadar elli dört tane gezegen keşfedildi bile. Örneğin burada yüz yirmi dokuz ışık yılı uzaklıktaki H R seksen yedi doksan dokuz yıldızının etrafında dönen dört adet gezegeni ve yedi yıl boyunca yaptıkları hareketi doğrudan biçimde görebiliyoruz.
Ortada gördüğümüz siyah kısım teleskoptaki koronograf cihazının yıldızın ışığını kapattığı bölge. Böylece etraftaki gezegenler açığa çıkıyor ve onları görebiliyoruz. Burada gördüğümüz gezegenlerin tümü Jüpiter'den daha yüksek kütleli gezegenler olan ve Süper Jüpiter sınıfına giren gezegenler. Ancak fark edebileceğiniz üzere ekrandaki bu videoda gezegenlerin yıldızın etrafındaki bir tam turunu göremiyoruz. Görüntü devamlı başa sarıyor. Çünkü bu sistemde yıldızına en yakın gezegen bile bir tam turunu yaklaşık kırk yılda tamamlıyor. En uzaktaki gezegenin bir tam turunu tamamlaması içinse dört yüz yıldan daha uzun bir süre geçmesi gerekecek. Yani bu gezegenleri transit yöntemiyle keşfetmek isteseydik, gezegenlerin yıldızın önünden geçiş yapmasını beklememiz gerekeceği için yüzlerce yıl boyunca gözlem yapmamız gerekebilirdi. İşte doğrudan görüntüleme yönteminin gücü burada bu yüzden daha belirgin bir hale geliyor. Ayrıca bu yöntemle yıldızların etrafındaki gaz ve tozlardan oluşan gezegen oluşum disklerini de doğrudan biçimde görebildiğimiz için elde edilen veriler gezegenlerin nasıl oluştuğu hakkında da veriler sağlıyor. Dahası aslında henüz oluşum aşamasında olan gezegenleri bile görmemizi sağlıyor. Örneğin bizden altmış üç ışık yılı uzaklıkta olan Beta Pictoris yıldızının etrafında dönen iki öte gezegen gözlemlenirken bu yıldızın etrafında gezegenlerin oluştuğu çöküntü çemberi de detaylı biçimde incelenebilmişti. Bu oldukça önemli bir gözlem çünkü Beta Pictoris yaklaşık yirmi milyon yaşında olduğu için genç olarak niteleyebileceğimiz bir yıldız. Etrafındaki bu gaz ve toz yapısındaysa sürekli kuyruklu yıldızlar, asteroidler ve gezegenler oluşmaya devam ediyor. Yani bu genç yıldızların etrafındaki sistemlerin henüz oluşum aşamasında hangi evrelerden geçtiğini ve gezegenlerin nasıl oluştuğunu doğrudan biçimde izleme şansı veriyor. Ayrıca bu görüntülerin çoğunun bir uzay teleskobundan değil, dünya üzerindeki bir gözlem evinden elde edilmiş olduğunu da söylememiz gerekiyor. Ancak bu tür fotoğrafları uzay teleskoplarındaki güçlü ekipmanları kullanarak çekebilirsek, elimizde öte gezegenlerin çok daha net ve yüksek çözünürlüklü fotoğrafları olabilir. NASA bunu gerçekleştirebilmek için şu an Starshade ya da Türkçe'ye yıldız gölgeliği olarak çevirebileceğimiz bir proje üzerinde çalışıyor. Projeye göre uzay teleskobunun içerisine yerleştirilen bu yapı uzayda teleskoptan ayrıldıktan sonra gölgelikleri açıp genişliyor. Ardından Starshade dönerek teleskoptan elli bin kilometre kadar uzağa gidiyor. Yıldızın tam olarak önüne geçen bu yapı böylece bir gölgelik ya da güneş gözlüğü görevi görerek gezegenleri tespit etmemizi kolaylaştırıyor. NASA bu projeye büyük önem veriyor çünkü eğer gerçekleştirilebilirse bu projeden elde edilecek veriler evrendeki konumumuza ilişkin bakış açımızı tamamen değiştirebilir.
Çünkü transit ve radyal hızdaki değişim yöntemleri çoğunlukla yıldızına çok yakın ve çok sıcak öte gezegenleri keşfetmemizi sağlıyor. Bu durumda aslında bu gezegenlerdeki yaşam ihtimalini çoğu zaman düşürebiliyor. Ama doğrudan görüntüleme yöntemiyle yıldızına çok yakın olmayan gezegenleri de tespit edebileceğimiz için bu proje insanlığın yüzyıllardır sorduğu en eski ve en büyük sorulardan olan evrende yalnız mıyız sorusuna bir cevap olarak geri dönebilir. Kim bilir, belki Starshade ile entegre biçimde çalışan daha büyük teleskoplar inşa ederek başka yıldızların etrafında dönen gezegenleri de daha net biçimde seyretmeye başlayabiliriz.